Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle üçün katları yine artı üç ilmek olarak bir düz bir ters lastik yaparak şöyle örgümü üç buçuk milim olan şişimle başlıyorum. Sizler dilediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Şöyle bakın bir, iki, üç. Şu üçüncü olan ilmeğin ara boşluğuna girdim. Bir tane ilmek çıkardım. Ve şu iki ilmeği düz olarak şöyle örerek kestim. Ve üçüncü olan ilmeği de ördüm. Yani üç ilmekten üç tane ilmek elde ettim. Tekrar şöyle aradan üçüncü bakın ilmeğin aradan ilmek aldım. İlk iki ilmeği düz örerek şöyle topladım ve üçüncü ilmeği düz ördüm. Tekrar ediyorum burada bakın. Çok kolay ve hızlı ilerliyor. Yine iki ilmeğimi düz olarak topladım. Üçüncü ilmeği düz ördüm. Ve bakın bir tane ilmeğim kalıyor. Bunu da düz örüyorum. Kenar ilmeğini de örüyorum. Şimdi burada fazla değil arkadaşlar. Modelimiz kaydırma olduğu için bakın sonunda bir tane düz ördük. Sırası gelen tüm ilmeklerimi ters örüyorum. dört sıradan oluşmaktadır. Şöyle arka sırasında hep ters örüyoruz. Ve kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin ikinci sırasını bitirerek şöyle tamamlıyorum. Şimdi bakın ikinci sırada hatırlarsanız sonunda yapmıştık düz olan ilmeği. Şimdi burada kaydırma yapacağım için kenar ilmeğinden sonra şöyle bir tane düz örerek şöyle bakın başlıyorum üçüncü sırada. Şu ilk iki ilmeğimi düz örerek kestim. Bakın ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar üçüncü ilmeğimi arasından bir ilmek. Sadece birinci ve üçüncü sırada arkadaşlar bakın ilmeklerimizin başında ve sonunda düz örüyoruz. Yine modelimizi aynı şekilde örerek ilerliyoruz. Pardon. Şurada ilmeğimiz.
Ve üçüncü olan ilmeği de ördüm. Tekrar ilk iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar üçüncü ilmeği düz ördüm. Bakın sonunda sadece model örüyoruz. Kenar ilmeğini de ördükten sonra bakın şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi modelin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Sırası gelen tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Bakın kaydırmalı modelimizi böylelikle yaparak dört sırada tamamladık. Şimdi birinci sırayı tekrar ediyoruz. Bakın şöyle. Öncelikle bakın üçüncü ilmeği, şu üçüncü olan ilmekten de şöyle çıkardık ve ilk iki ilmeğimizi tekrar topladık ve kestik. Yine ördük. Bakın şöyle. Ördükçe ilerliyor modelimiz. Ben şöyle hazırladım sizler için. Bakın. Çok güzel. Gerçekten çok hoş. Şöyle kenar patlarına da e, yelek örersiniz. Bebek yeleği, yetişkin yeleklerine de yakışacak bir model. Herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.